Yeni bir vlogtan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bugün ablama gidiyoruz. Annem, ablam da şu anda geleceğimden haberleri yok. Tamamen sürpriz yapacağız. Saat şu anda yedi falan. Aslında gitmeyecektim ama bir anda dedim gideyim yani, evde sıkılıyorum. Değişiklik olsun diye düşündüm. Hazırlanırken tam çekecektim videoyu, bir baktım şarjım yok. Hemen biraz yetecek kadar en azından doldurdum. Orada tekrardan görüşürüz, yola çıkıyorum. Vereyim mi sana mama? Gel bakalım. Gel.
Gel aşkım gel. Kurban olurum annem. Gel. Bak. Hmm. Sen ye. Kim yiyecek başka? Evdeki zaten yiyor. Değil mi? Evdekiler hep kuru mama yiyor. Sen ye de doy. Tamam mı? Hadi bunu da çöpe atalım. Afiyet olsun. Bay bay.
Çöp nerede?
Afiyet olsun.
Gözüküyor muyum? Gözükmüyorum ki. Karanlık sokaklarda. Kediler arkadaşlık ediyor bana. Şimdi daire yirmi bire basıp zil işareti nerede lan?
Daire numarasını tuşlayarak arayınız.
Ha. Şöyle. Aranıyor mu? Hadi kardeşim. Evet. Sonrasında ne yapıyoruz? Ay çalıyor. <laughs> Görmesin beni. Ölelim burada. Ha, teşekkür ederim. on saattir uğraşıyorum.
Çıktım işte.
O şey şifreyi nasıl açıyordum ya?
Dur, sıkıntı yok, kapıyı aç. Aynen, teşekkür ederim.
Dur bakayım, bunun bir tanesi bozuktu. Hadi bunu çıkaralım. İnşallah düşmeyiz. Kapan. Şu kamera biraz daha küçük olsaymış çok iyi olacakmış ya. Bakalım ne yapacaklar, çok merak ediyorum.
Merhaba.
Anne kim geldi?
<laughs> Selam tatlım, ne yapıyorsun?
Efe de, ben Efe diye bastım zili.
Gelmedi mi Efe abi?
Hayır.
Ben onu aradım.
Aa, ben Efe diye bastım zili.
Oh ne güzel kokuyor.
Hoş geldin.
Merhaba tat. Bir tane kız açtı kapıyı bana.
Allah seni.
Aa, çok şaşırdık.
Leo.
Seviye.
Anam tipe gelin hele. Tipe bakın hele.
Bu uyuyor.
Oğlum. Merhaba.
Neymiş o öyle?
Ay anneciğim.
Üşüyor.
Kurban olurum. Sana mama aldım ama geldi dibime miyavladı miyavladı, ona verdim ben de. Özür
İyi yaptın.
Ya.
dilerim.
Git ellerini yıka hadi.
Sana alırım ben ama, tamam mı?
Öykücüm hoş.
Ben de Efe...
Ama yarın gideceğim, şimdiden söyleyeyim de.
Tamam git. Ben de Efe, sen biliyor muydun geleceğini?
Allah belamı versin bilmiyordum.
Ben Efe abiyi aradım. Dedim ki şeyin dedim anahtarı ne? Ay anahtarı ne dedim.
Şifre.
Bu kız konuşamıyor.
Şifresi ne? Şifre yok dedi. Zile basıyorsun. on saat. E çalmadı mı sizin kapı?
Hayır.
Hayır.
E ben yirmi bire bastım. Çaldı.
Ha ben açtım da
Çalıyordu.
Ah benim güzel
ben...
Sen açmadın işte.
yavrum.
Kapıyı aç açamadım ben herhalde. Sonra bir adam çıktı. Onunla girdim. Sonra tam diğer kapıdan da girmen için aynı sanki kraliyet ailesi sanki iki tane aşamalı.
Bize bize ulaşım zor. Hayır şimdi Efe de Ali Beyköy'deymiş, geliyormuş.
Hmm.
Ben de o geldi sandım.
Ben çok açım. Ne yaptınız?
Efe abine bezel, yani biz annemle hamur işi yaptık ama taze fasulye ve pilav var ama pilav çok az.
Olsun.
Ben sana başka bir şey yapayım.
Vallahi ben ölüyorum. Midem büzüş büzüş büzüştü.
Vallahi pilav Efe'ye kadar. Ya çekme yemekleri, salak
Ay başım döndü.
Ya ne olacak?
mısın ya?
Bakayım ne varmış.
Ha Efe şimdi geldi. Ah enişte de geldi.
Eniştem de gelmiş. Hoş
Leo dikkat edin.
Su getirmiş.
gelmiş.
Dur aşkım gel de öyle silelim.
Bir yemek yiyeyim. Sonra tekrardan görüşürüz. Ölüyorum çünkü açlıktan. Neler oluyor burada?
Baksana sigarası yanarken atmış.
Ay abla ne yapıyorsun ya?
Sigarası yanıyor.
Ay balık burcu takıntılı yani.
Lan sigara...
Çöpe ne yanıyor?
Ay beni böyle çekme, çok tipsizim.
Ay burada ne oluyor? Açayım mı?
Hayır ya olur.
<laughs>
Sakın.
Açıyorum.
Hayır vallahi gebertirim bak, duvar şey sildiririm sana.
Ay. Sevgilimi görünce ben. <laughs> Manitamı görünce kalbim. Evet, arkasına müzik.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses gel.
Evet açıyorum.
E, kahve
Gel.
Hayır hayır
içmeyeceğiz mi?
Gel açıyorum.
açma.
Hayır hayır açma.
Hayır açmam, yarım aç.
Dur bekle, kapatayım, şey yapayım.
Hepsini açma, yarıma vallahi geberteceğim size.
Açıyorum.
Açma.
Aç.
Damlacığım patlamaz. Pa- aygazın batarsa ben silerim.
Bak şimdi geberteceğim.
Huhu.
Böyle çekme, çok tipsiz.
Allah seni kahretmesin.
Aa! Aa!
Becerdi. Bunları yemeyin.
Tamam tamam. Bir şey olmaz ya.
Hayır yerlerde tümüyor.
Yine yesin onu. Tamam tamam.
Güzelmiş kız bu. Bayağı iyiymiş. Beğendim. Hoşmuş yani. Seviyorum bu hayatı. Afiyet olsun.
Bak bu dizi işte mükemmel.
Gidiyorum ben. Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Ehehe.
Efe abin çok sevinmiş Mısır'a. Koltuğun arkası kadar aldık.
Her yere mısır atıyor.
Ay konuşamadım.
Hmm.
Koltuğun arkası bile mısır oldu yerken.
Ay beni böyle çekme. Oğlum makyaj, makyajım bir şeyim yok.
Ya neden ya? Benim de makyajım yok.
Hayır sen süslenip gelmişsin. Hey yanacaksın Leo.
Evet, birkaç cümle.
Evime hoş geldiniz. Yani istersen detaylı ev turu yapabilirsin.
Biliyorlar ki yaptım ya daha önce buranın turunu. Ama yaparım yine.
Ha, son halini yapma. Sen sen her hafta bir eve katılıyorsun.
Sen söyle şimdi bir şey.
Geçen hafta annemdeydin, bugün ben de.
Aynen. <laughs> Geçen hafta annemle. Efe abicim sen boş ver onları, sen söyle.
Lütfen epey bir efekt yap yine.
Canım eniştem. En sevdiğim eniştem.
Oğlum kaç tane eniştem var? Aşkım ne diyor bu?
Sen söyle bir şey.
Ne söyleyeyim?
Hayata dair bir şey.
Hayattan beklentim kalmadı.
Bugün bugün ölecek olsan ne yapmak isterdin? Doğru cevap ver.
Altıma sıçarım
Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın?
diyor ya olan. Ama doğru bir ce- ama çocuk doğru söylüyor yani.
Bir şey soracağım sana. Sorabilir miyim? <laughs> Salak. Bir şey soracağım Leo. Bugün öleceğini öğrensen ne yapardın?
İstiyorsan teşekkür ederim. Çok güzel.
Başka ne yapardın Leo? He? Sonra? Şimdi kahve molası verebiliriz.
Dur bekle, şu sürahi doldurayım, öyle mavi şişeyle gösterme.
Ay, sürahini gösterir misin bakayım? O kadar beğendim ki. Nereden aldın sürahini?
Teddy'den aldım.
Ne kadar?
kırk veya kırk beş olması lazım.
Çok güzelmiş ya. Kol böreği yapmadın mı bize son videomda ne güzel anlatıyordun.
Ya anlaşmayı sağlayamadık, işbirliğimiz bitti. Ama yarın yapacağım.
Ha. Tamam canım.
Bunu da ben yaptım. Asu.
Hmm.
İsmini de ben koydum.
Şey, bir söylentiler var. Bakar mısınız? Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu damla suları var ya, sizin galiba.
Evet.
Damla.
Babam yani bana ithafen yaptı. Hayır almadık.
Nasıl yani size ithafen?
Yani babam e, bir dağ buluyor. Gün e, arkadaşlarıyla takılıyormuş.
<laughs> Bir daha geçmedi. Babam bir gün arkadaşlar takıldı.
Bir gün arkadaşları takılıyorlarmış. Babamı dağa kaldırmışlar.
Yok böyle işte takılıyorlarmış dağda.
Yok böyle.
Dağda ateş yakıyorlarmış. Bu arada benim hayal dünyam çok geniş biliyor musun?
Evet, devam edin yalancı.
Ondan sonra böyle hiç suları kalmıyor. Hiçbir arkadaş da yanına su almamış.
Hı.
Ateşi söndürecekler. İşte çeşitli şeyler arıyorlar.
Üstüne iş.
İşeme yöntemi olmamış. Daha çok alevlenmiş. Babam öyle anlattı. Sonra babamın elinde böyle sivri bir taş varmış.
Hı.
Böyle vurmuş, vurmuş, vurmuş. Böyle su damlamaya başlamış. Ondan sonra ee, birden böyle Allah'tan kaynaklı Allah. Daha böyle oyulmaya başlamış böyle.
Bre.
Akmaya başlamış. Babam çok susamış o arada. Bir tadına bakayım demiş. İçmiş ve damla damla damladığı için damla.
Vay anasını kardeşim be.
Aynen. Yani bizim hep sularımız damladır. Her içen beni hatırlıyor. Damla.
Yani damla suyu sahibi sizsiniz.
Evet. O yüzden ismim gibi damlayım.
Vay. Vay canına.
Yalan öyle nüfuz etmiş ki hepimizin diline, doğruyu söylemek gerekirse diye bir kalıp var dilimizde biliyorsunuz. Yalan söyleme hastalığı, mitomani, uzmanlara göre bu hastalık her geçen gün yayılıyor. Öyle ki yirmi kişiden biri yalan söylüyor.
Şimdi hangi fincanda istersin?
Çok yalancısın ya.
Yalan değil, ben söylediklerime inanıyorum. <laughs> Bulamıyorum. Ben çok takım istiyorsun ya.
Ya önemli değil o kadar.
Benim hayal dünyam gerçekten çok iyi ve ben çok yaratıcı bir insan. Bak bir şey söyle sana anda bir şey yaratayım.
Tamam. Ne yaratacaksın mesela?
Hani mesela hani mesela ben de mesela hani bir, bir hikaye mi istiyorsun? Mesela bana üç ay sesim gitti. Üç parça bir şey söyle, ben hemen bir hikaye oluşturayım.
Üç parça bir şey söyleyeyim.
Ya bir şeyin alakasız mesela atıyorum.
Çay, aseton, kahve.
Tamam, nasıl bir içerik üretiyorum?
Hayır, sen bir hikaye anlat. Çay, aseton, kahve. Bunları birleştir.
Çay, aseton, aseton.
Bir, iki, üç.
Evet, şimdi soğuk bir kış gününde çayımızı yudumluyorduk.
Hmm.
E, eşim kahveye gitmişti. Ona yalvardım, dedim ki bana aseton al, ojelerimi silmem lazım. Yeni oje almışım, onu sürecektim. Sonra eşim dedi ki biz kahvedeyiz arkadaşlarımızla. Batak oynuyoruz veya yüz bir oynuyoruz işte. Ben de ağladım, dedim ki bu yeni aldığım ojeyi sürmem lazım. Allah seni dedim kahretmesin dedim. Çay poşetiyle ojelerimi sildim. Çok saçma.
Bak şimdi seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Bak şimdi hazır mısın? Oyunu anlatıyorum.
Tamam.
Şimdi ben sana bir soru soracağım ya.
Hı.
Bir harf seçeceğim. O harfle başlayacaksın. Mesela B. Nasılsın? Bilmiyorum. Yaşın kaç? Beş.
Ha tamam.
Anladın mı?
Tamam. Hadi.
Anlaşıyoruz.
Tamam.
elli lira kazan kaybedersen.
Tamam, bakarız.
E, harf söylüyorum. S. Tamam mı?
Dur.
Nasılsın?
Süper.
E, hayat nasıl gidiyor bu aralar ya?
Sıkıcı.
Ee, yaşın kaç?
seksen.
Ruh yaşın?
sekiz.
Hayatındaki adamın ismi ne?
Sefe.
Kahvenin markası ne ya?
Sefiroğlu.
Duş. Şey, e, yapmak istediğin meslek neydi senin?
Ne diyorsun? Ü. Seyahat. <laughs> Konuşamam. Seyahat uzmanı.
<laughs> Seyahat uzmanı mı? E, hangi bölümü okudun?
Sivil havacılık. <laughs> Ne alakaysa.
Dünya hakkında ne, ne düşünüyorsun? Başbakanlar hakkında.
Oha, dünya ve başbakan ne alaka? Hayır hayır. Bak dünya nasıl bir, nasıl bir soru?
Hayır, konudan çıkmıyorsun. Tamam, bu seferlik oha'yı kabul ediyorum ama hiçbir şekilde...
Ama dediğini anlayamadım.
Bak sus.
Tamam. <laughs>
S ile başlayacaksın. <laughs> Şu an ne yapıyorsun?
Sayfa.
Kaybettim.
Kazandım bence. Sen baş edemiyorsun.
Hadi sen bana sor.
Ö.
Tamam.
Bugün ne yaptın?
Öksürdüm.
Akşam ne yedin?
Örümcek.
Peki yarın nereye gideceksin?
Öbür tarafa. Mantıklı konuş o zaman. Mantıklı soru sor.
Hava sence nasıl?
Öğürtücü derecede sıcak.
Çok sıcak.
Çok yaratıcıyım ya. Meow.
Ay çok komik.
Tutun annem. He?
Hadi.
Bu siyah sırtlı çok vahşi.
Bağırma. Niçin bağırıyorsun?
Çok vahşi arkadaşlar. Bakın.
Ah.
Tekrar günaydın arkadaş. Tekrar günaydın ne ya? <laughs> Günaydın arkadaşlar. Ben dün bayağı yorgundum, bayılmışım. Kahve falan içtik. Ondan sonra oturduk falan. Sonrası yok. Şimdi saat kaç şu anda? Hmm, saat beşe falan geliyor. Biraz çıkıp bakınacağız. Ben buradan eve geçeceğim. Annem ablamda kalacak. Şu kızın kombinine bakın. Bir gün ödünç verir misin üstündekini bana?
Veririm aşkım.
<laughs> Omzunu niye açtın?
Benim kombinimi de göster.
Senin kombini de göstereyim. Çok güzel. Hafif transparan bir parça tercih edilmiş. Ama kızınız sizden daha güzel. Ben de burada görüyorsunuz, ben idmandan çıkmışım. Beni almaya geliyorlar sanki.
Öykü futbola gidiyor.
Ben futbolcuyum.
Hadi yen. Beni çekmiyorsun galiba.
E
Ay Damla ay.
Hayır, fotoğrafımı.
çektim ya işte. Ha, fotoğrafın için mi diyorsun sen bir saattir?
Evet.
Instagram'a fotoğraf attım arkadaşlar. Beni buradan takip etmeyi unutmayın. Olur mu?
Bastınız mı? Sıfır mı abla? Sıfıra mı basıyordum?
Hayır, bak.
Ay tripodum var. O kadar tripod aldım hiç.
Neden sen onu taşımıyorsun tripodun yanına?
İnerken çeksene.
Hayır, öyle etraf gözükmesin çok.
Yokuştan. Amaç?
Ya öyle YouTube'da falan göstermek istemiyorum etrafı çok fazla.
Neden?
Ya böyle evimin etrafını da göstermek istemiyorum. Bir sapığın teki ya benim evim olursa.
Ha.
Yani. Şimdi ünlü olduğum için ben biraz.
Diyeyim.
Ben ablamı kime benzetiyorum biliyor musun? Seversin dizisinde bir tane şey var. Kız. Dur.
Kim o? Hadi.
Kız böyle fesat bir şey.
Ben fesat mıyım?
Biraz.
E, kıstaslardan geçiriyorlar açıkçası küresel sistemi. Bu belli bölgelerde olası bir takım hani olumsuz sonuçlar doğursa bırakılacak. Ama diyor ki biz bunları ama sonuç olumlu olacaktır anlamında insan yapılarını değiştiriyorlar. Bu kadar canlının genetik yapısını değiştirenler insanları çoktan denek haline getirmiştir. Özellikle Amerika'daki evsizler e, ciddi yani para kazanmak amacıyla e, gönderip bir solumaya yol açacak. Bunun getireceği sonuçlarını aslında biraz önceki o risk açıklamasıyla da bir de ona bakalım. Bakın burada baryum sülfat ve alüminyum sülfat. Alüminyum sülfatla baryum sülfat diyorlar. Bunları dışarı atamıyor, cıvayı da atamıyor. Yani bunlar şimdi burada diyor ki eser miktarda girecektir. Eser miktarı ne? Doktorlar size hapşırdığı koruyucu içerebilecek. Uzun vadede eser miktardaki görüntü zehirli sülfat kullanamayız. Söylemiyorum. Bunu ve şöyle diyor. Yapmış olduğumuz e,